Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Evet kıymetli arkadaşlar, bugünkü dersimizin konusu harflerin sıfatları. Bir önceki derste harflerin mahreçlerini görmüştük. Şimdi ise harflerin sıfatlarını görüyoruz. Ne demek de harflerin sıfatları? Yani harflerin ses keyfiyeti veya çıkış keyfiyeti, niteliği. Evet, mahreçten, belli bir mahreçten çıkıyor, belli bir çıkış yerinden çıkıyor. Ama bu sesin hem mahrece bağlı ama özellikle sese bağlı niteliği, keyfiyeti nedir, nicedir? Başka bir ifadeyle bir mahreçten birden fazla harf çıkabiliyor. Bunu birbirinden nasıl ayırt edeceğiz? İşte bu sıfatlarına göre, yani keyfiyetine göre, niteliğine göre harfleri birbirinden ayırt edebileceğiz. Peki, harflerin sıfatları ikiye ayrılıyor. Birincisi lazimi sıfatlar, ikincisi arızi sıfatlar. Lazimi sıfatlardan kastımız ne? Şu, lazimi sıfat demek ilgili harfin hiçbir şekilde bu sıfatı terk edememesi demek. Yani bu sıfat ilgili harfin lazimi bir unsuru, lazimi değişmez bir niteliği, duruma göre, şartlara göre değişmeyen bir niteliği. Arızi ise arızalı kelimesinden kafamıza kodlayabiliriz. Duruma göre değişir. Bazen var, bazen yok. Bazı şartlarda var, bazı şartlarda yok. Bazı durumlarda var, bazı durumlarda yok. Arızi demek bu demek. Lazımı ise ayrılmayan demek. Her zaman bu sıfat söz konusu harfle beraber. İster harekeli olsun, ister cezimli olsun, ister şeddeli olsun fark etmez. Evet, harflerin sıfatı ifadesi mutlak kullanıldığı zaman lazimi sıfatlara delalet eder. Ne demek bu? Evet, mutlak konu, bir kavramın mutlak kullanılması demek şu demek. Yani başına sonuna o kavramı sınırlayan herhangi bir özellik, herhangi bir kayıt gelmediği sürece mutlak, bağımsız, salt harflerin sıfatları dediğimiz zaman şu lazimi sıfatlar aklımıza gelir. Şöyle gördüğümüz. Arızi sıfatları kastetmek için arızi kaydını koşmak lazım. Evet. Arızi sıfatlara zaten baktığımız zaman, arızi sıfatlara baktığımız zaman bizim klasik standart tecvid konularını görüyoruz. Met, uzatma, idgam, harf harfe ekleme, ihfa, gizleme, izhar, açığa çıkarma, ortaya çıkarma, iklap, yer değiştirme, tefhim ve terkik, tabi bu bir değişik bir kavram olarak gelebilir. Tefhim kalınlaştırma, terkik ise inceltme. Şu tefhim ve terkiki eğer görmezsek şuradaki üstteki 1, 2, 3, 4, 5 tane konu zaten bizim ana tecvid konularımız. Şimdi bu ayrım bir yerden bize çağrışım yapıyor olabilir. İlk dersimizi hatırlarsanız tecvide giriş dersinde Tecvidin tanımını yapmıştık. Ne demiştik? Tecvid nedir diye tanım yapmıştık. Harflerin hakkını ve müstehakkını vermek. Harflerin hakkı derken neyi kastetmiştik? Altına yazmıştık, hatırlarsınız. Tekrar o videoya da bakabilirsiniz. Harflerin mahreçleri ve sıfatları. Ama lazimiye sıfatları demedim ben orada. Niye? Zaten biraz önce söylediğim gibi harflerin sıfatları ifadesini mutlak kullandığımız zaman, herhangi bir kayıt başına sonuna gelmediği zaman zaten lazimi sıfatlarını ifade ediyor diye o kaydı düşmedik. Harflerin sıfatları demiştik. Mahreçleri ve sıfatları harflerin hakkını vermek için gerekli olan unsurlardı. Peki müstehakkını vermek için gerekli olan konular, unsurlar nelerdi? Orada da işte şurada gördüğümüz konuları yazmıştık. İşte o, yani harflerin müstehakkını vermek demek, harflerin arızı sıfatlarını yerine getirmek demek. Harflerin hakkını vermek demek ise harflerin lazimi, değişmeyen sıfatlarını yerine getirmek demek. Evet. Aslında burada şu sonuç da çıkıyor. Tecvid eşittir harflerin sıfatları. Evet, bütün tecvid eşittir harflerin sıfatları. Lazımi sıfatları harfin hakkını vermekle alakalı harfin sıfatları. Arızı sıfatları ise harflerin müstehakkını vermekle alakalı sıfatları ki bizim bildiğimiz klasik, standart, genel geçer tecvid kuralları veya maddeleri diyebiliriz. Peki hemen içeriğine geçelim. Lazımi sıfatlar, ayrılmayan sıfatlar nelerdir? Bu arada şunu da söyleyeyim. Arızı sıfatları biz ilerleyen derslerimizde işleyeceğiz ayrıntılı bir şekilde. Bugünün konusu veya harflerin sıfatları dersinin konusu bizim lazımi sıfatlar. Bu konulara ayrıntılı olarak önümüzdeki derslerde geleceğiz. Metler, met çeşitleri, idgam, idgam çeşitleri, ihfa, ihfa çeşitleri, izhar, izhar çeşitleri, iklap, işte tefhim ve terkik. Bunlara ilerleyen derslerde geleceğiz. Biz asıl şurayla ilgileniyoruz. Evet. Lazımi sıfatlar, harflerin ayrılmayan sıfatları iki grupta değerlendiriliyor kardeşlerim. Birincisi bağımsız sıfatlar, müstakil sıfatlar diyebiliriz. İkincisi ise alternatifli, yani birbirine zıt sıfatlar. Nedir peki bağımsız sıfatlar? Şöyle kabaca baktığımız zaman kalkale, safir, gunne, inhiraf, lin, tekrir, tefeşi ve istitale. Şimdi harflerin sıfatları konusu genelde işlendiği zaman ben öğrencilerde bir şey hissediyorum. Böyle bir korku, bir tedirginlik. Ya harflerin sıfatları çok karmaşık. Yani çok böyle zor bir ders bu. Aslında öyle değil. Hiç gözünüzde büyütmeyin. Şimdi inşallah bunun ne kadar kolay olduğunu anlayacaksınız. Şu bağımsız sıfatları bir kere zaten her bir bağımsız sıfat işte birkaç tane harfi, hatta bir kısmı sadece bir harfi içine alıyor, kapsıyor. Kalkale. Başlayalım buradan.
Kalkalenin tanımı nedir? Tecvid kitaplarında görürüz. Rastlarsınız. El kalkaletu takalkulul mahreci hatta yusma'a lehu nebratun kaviyyetun. Galgale öyle bir şeydir ki yapıldığı zaman bir vurgu, kuvvetli bir vurgu kulağa gelir. Kuvvetli bir vurgu kulağa getiren sese kalgale denir başka bir ifadeyle. Evet, harfler, kalgale harfleri kudbu cedin 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane harf. Sakin olduğu zaman, yani cezimli olduğu zaman güçlü bir vurgu gelecek. Galgale kelimesinin kendi lügat anlamı zaten sarsıntı demek. Galgale eşittir sarsıntı. Nasıl bir sarsıntı? Kulağa güçlü bir vurgu hissettirecek bir sarsıntı. Ses bakımından bir sarsıntı olacak. Eb, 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 ece, ede. Buna galgale diyoruz. Galgale ile ilgili daha detaylı bilgileri veya örnekleri ilerleyen derslerimizde şu şiddet, beyniye ve rihvet taksiminde göreceğimiz, bu sıfatlarla alakalı göreceğimiz konunun içerisinde galgaleye tekrar geri döneceğiz. Orayla çünkü ilintili, bağlantılı. Bu kadarlıkla yetiniyorum. Peki ikincisi safir. Safir demek ne demek? Safir ıslık sesi demek. Okuduğumuz zaman ses niteliği bakımından ıslık sesini andıran bir sesin gelmesi işte safir sıfatını ifade ediyor. Hangi harflerde ıslık sesi geliyor bizim kulağımıza? Üç tane harfte. Z, Sin ve Sad. Harekeli okuyalım mesela, üstünü okuyalım. Z, değil mi? Z, S, Sa. Veya bir önceki harf harekeli olsun, kendisi cezimli olsun. Ez, Es, Els. Bakın ıslıkvari bir ses geliyor. İşte bu safir sıfatı. Peki gunne demek ne demek? Gunne harflerin mahrecinde de gördüğümüz bir bahis. Genizden gelen ses. Hangi harflerde genizden ses geliyor? Mim ve nun. Ses iki yerden gelir. Ya ağzımızdan gelir ya burun yolundan gelir. Ağzımızı kapattığımız zaman burun yolundan gelen sese gunne diyoruz. Mim harfinde dudaklarımızı kapatıyoruz. Bak ses nereden geliyor? Burun yolundan. İşte size gunne. Nun'da dilimizle damağımızı kapatıyoruz. Nereden geldi ses? Yoğunluklu olarak burun yolundan. İşte size gunne. Peki inhiraf demek ne demek? Kelime manası eğilmek demek. Eğilmek. Peki ne eğiliyor hocam burada? Evet. Burada lam ve ra harfleri inhiraf sıfatına sahiptir. Dilimizin uç bölgesi damağımıza doğru şöyle eğiliyor, bükülüyor. İşte bu inhiraf sıfatını ifade ediyor.
L, L, R, R, L, L, R hissedersiniz. Dilimizin ucunun yukarıya doğru eğildiğini. Bu o. Peki bir diğer sıfatımız lin. Lin demek ne demek? Yumuşak demek. Hangi harfler varmış lin harfi olarak? Y ve vav. Yalnız lin sıfatının gerçekleşmesi için iki tane şart lazım. Bunu meddiliğinde göreceğiz. Met bahsinin meddiliğin kısmında bu lin harfi nasıl gerçekleşiyor ve dolayısıyla meddin lin olması için başka hangi şartlar gerekiyor? Ayrıntılı olarak orada göreceğiz. Ama şu kadarını söyleyeyim. Y ve vav harfinin lin sıfatına sahip olabilmesi için kendilerinin cezimli, bir önceki harfinde üstün harekeli olması lazım. Ey, ev dediğimiz zaman bu harfler yumuşak bir nitelik kazanıyor. Evet, başka hangi sıfatımız varmış? Tekrir. Tekrir zaten fonetiği bize tanıdık değil mi? Tekrar manasındadır tekrir. Hangi harf bu sıfata sahiptir? Ra. Hocam nasıl tekrar oluyor? Evet. Dilimizin ucunu başka bir ifadeyle damağımıza değdirdiğimiz zaman o damağımıza ra harfinin çıkabilmesi için hızlı bir şekilde orada tekrarın meydana gelmesi lazım. Ama bu böyle kocaman büyük bir tekrar değil. Küçük bir tekrar. Yani böyle mikroskobik bir tekrar. Derken aslında belki işte saniyede bilmem kaç defa dilimiz aslında damağımıza çarpıyor tekrar tekrar. Bazıları bunu büyük tekrar yapıyor. Mesela bu değil. Bu tekrir sıfatını karşılamıyor. Küçük tekrar. Mikroskobik tekrar. Peki tefeşşi ne demek kelime manası, lügat manası? Yayılmak demek. Peki hangi harf tefeşşi sıfatına sahipmiş? Şin harfi. Hocam yayılan ne burada? Nereden çıkıyor şin harfi? Dilimizin orta kısmından çıkıyor. Dilimizin orta kısmı mukabili olan damak bölgesine temas ettiği zaman şin çıkıyor. Peki tefeşşi? İşte dilimiz yayılıyor. O damakla dilin temas ettiği yer yaygın bir yer. Yaygın bir yer. O bölge böyle yayılıyor şin harfinin çıkabilmesi için. Hissedebiliyoruz bunu. Ses, bu hem ses niteliği bakımından yaygın, yayılmış bir ses, hem de mahreç niteliği bakımından yaygın bir bölgeyi içine alıyor şin harfi çıkardığımız zaman. Peki bir diğer sıfatımız istitale. İstitale demek uzatmak demek. Hangi harf istitale sıfatına sahip? Vat harfi. Evet, bu belki daha önce de bahsettiğim gibi Kur'an harfleri içerisindeki en zor harf bile diyebiliriz buna. Peki hocam uzayan ne burada? Burada hem ses uzuyor hem mahreç mahalli uzuyor aslına bakacak olursak. Hem ses niteliği uzun, tıpkı tefeşşide olduğu gibi, hem mahreç niteliği uzun. Mahreç niteliği nasıl uzun? Bakın dilimizin yan tarafı azı dişlerimize efendim temas ediyor. Dilimizin bütün yanı, öyle diyelim. Dilimizin bütün yanı şöyle uzunca bütün azı dişlerimiz boyunca, yani uzun bir bölgeye temas ediyor. Bu bölgenin uzun olması istitale sıfatıyla ifade edilmiş. Aslında ses de böyle. Ses niteliği açısından da bir uzunluk var. Lamın mahrecine kadar gider derler mesela tecvid kitabında lat harfinin. Hem mahreç niteliği hem ses niteliği. Ses olarak da lama kadar yaklaşır, mahreç olarak da lama kadar yaklaşır. La, la. Burada şuna dikkat edelim. Dilimizin ucu asla ön dişlerimize temas etmeyecek. Dilimizin ucu, dilimizin uç bölgesi, ön bölgesi dişlerimizin arkasında kalacak, içeride kalacak. Dilimizin yan taraflarını hafif şöyle genişletip üst azı dişlerine, köpek dişlerimizden sonraki bölgeye kaplamamız lazım. İşte o zaman lat harfi çıkıyor. Ses azı dişleri bölgesinden, yani ağzımızın yanlarından çıktığı için burası bombelenecek, şişecek. La, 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 la. Uzun bir bölgeyi ifade ettiği için ve ses niteliği bakımından da uzun bir ses aralığını kapsadığı için istitale denmiş. Buraya geçiyoruz. Peki alternatif sıfatlar, zıt sıfatlar. Bunlardan iki grup sıfatı işleyeceğiz. Şu altta çizginin altında göstermiş olduğum, yazmış olduğum 3 grup sıfatı ise önümüzdeki derslerde işleyeceğiz. Çünkü bunlar ayrıntılı sıfatlar. Pratikte kendisini en çok gösteren sıfatlar bunlar. Sınavda sizin mülakatlarda özellikle en çok karşınıza çıkacak sıfatlar, soru olarak karşınıza çıkacak sıfatlar, işte şu altta yazdığım sıfatlar. Ama bunu önümüzdeki derslerde işleyeceğiz. Önemli. Şimdi birbirine alternatif olan, yani zıt olan sıfatlara gelecek olursak, onlar içerisindeki şu iki grup sıfat ise teorikte var, yeri var. Ama pratikte ses bakımından işitsel manada çok bir karşılığı yok. O yüzden biz teorik olarak bilmemiz yeterli bunları. Nedir bunlar? Bir, hems ve cehir sıfatları. Birbirine alternatif olan hems ve cehir. Kur'an-ı Kerim harflerinin herhangi birisi ya hemstir ya cehirdir. Bütün harfler şu iki sıfatta dağılmak durumunda. Aynı şekilde bakın aşağıda ne var? İzlak, ismat. Kur'an-ı Kerim harflerinin herhangi birisi zorunlu olarak bu iki alternatife dağılmak zorunda. Ya hemstir ya cehirdir. Herhangi bir harf. Herhangi bir harf ya izlaktır ya ismattır. Peki hems demek ne demek? Hems gizli ses demek. Gizli ses. Cehir ise açık ses. Açıklık. Daha başka bir ifadeyle, doğrudan ifadeyle. Hems gizlilik, cehir açıklık. Hems'te ses açık çıkıyor. Özür dilerim, gizli çıkıyor. Cehirde ise ses açık çıkıyor. Daha kitabi bir tanım yapıyorum. Daha kitabi.
Kur'an harfleri harekeli olarak okunduğunda eğer nefesimiz sesimize galip çıkıyorsa işte orada hems sıfatı vardır. Başka bir ifadeyle hems sıfatına sahip harfler telaffuz edilirken, harekeli olarak okunurken ses nefesimizin altında kaldığı için, nefesimiz tarafından baskılandığı için ses biraz kısık çıkar. Cehirde ise tam tersi, ses nefesi baskıladığı için ses daha açık çıkar. Ama nefes içeride kalır, nefes çıkmaz. Nefes az, ses çok, cehir. Nefes çok, hava çok ama ses gizli, hems. Bunun ses bakımından çok fazla ayırt edici, pratiğe yansıyan bir tarafı yoktur. Bu nasıl ayırt edilebilir biliyor musunuz? Bizim hocalarımız öyle yapardı. Hems sıfatına sahip harfler فَحَثَّهُ şahsun seket ifadesindeki harflerdir. Diğerleri ise cehir harfleridir. Şu harflerden herhangi birisini harekeli olarak telaffuz ettiğimizde şöyle elimizin ucuna küçük bir kağıt parçası koyabiliriz ve ağzımıza yaklaştırırız. F dediğimiz zaman nefes ağırlıklı olduğu için hems sıfatında, çünkü ses gizli, nefes ağırlıklı. Bu kağıdın uçuyor olması lazım. Şu harflerin dışındaki harfleri harekeli olarak okuduğumuz zaman ses ağırlıklı, ses açık ama nefes gizli. Nefes içeride olduğu için o kağıt parçasının uçmaması lazım. Başka bir test yolu da şu olabilir. Şöyle hafif vücudumuzun herhangi bir yerini ıslatalım. Şu fahazzehu şahsun seket ifadesindeki harflerden herhangi birisini herhangi bir harekeyle okuduğumuz zaman o ıslattığımız bölgeye havanın temas ettiğini hissetmemiz lazım. Eğer havanın temas ettiğini hissedemiyorsak orada bir eksiklik var. O havanın temas etmesi lazım. Burada ise tam tersi. O ıslak bölgeye hava temas etmemesi lazım harekeli okuduğumuz zaman. Eğer hava temas ediyorsa orada bir hatamız var. Fakat hocam ben mülakatta bu test edilir mi? Bu mülakatta test edilmez. Kimse de uğraşmaz bununla. Yani adam gelip de sizin ağzınıza böyle elini tutacak değil yani. Burada gerçekten hems gerçekleşiyor mu diye ama yazılı da çıkabilir. Teorik bir soru olarak karşısına çıkabilir. Hemen bitiriyorum. İzlak ve ismat alternatifi veya izlak ve ismat sıfatları birbirine alternatif olan sıfatlar. İzlak demek bir şeyin süratli ve kolayca çıkması demek. İsmat ise bir şeyin zor ve yavaş çıkması. Zor çıkması. Evet. Bu da teorik. Yani kimse size mülakatta yahu sen şuradaki F harfini kolay ve hızlıca çıkaramadın, sen ismat gibi okudun demez. Yani bu ses bakımından karşıya çok bir şey hissettirmez. Bu malumun ilamı, var olanı ortaya koymuşlar. Demişler ki ferra min lubbin ifadesinde geçen harfler kolay çıkar. Zaten bu harflerin bu harf olarak gerçekleşmesi için zorunlu bir sonuçtur izlak.
Ha, diğer harfler ise ismattır. Yani daha zor ve daha yavaş çıkar. Peki. Diğer şu altta yazan sıfatları da dediğim gibi önümüzdeki derslerde işleyeceğiz ki asıl pratiğe tahallük eden kısım bunlar. Bunlar daha önemli. İnşallah önümüzdeki derslerde bunları işleyeceğiz. Bizi takip etmeye devam edin. Teşekkürler.